Merhaba, yeni videoya hoş geldiniz. Demin video çekiyordum ve yanlışlıkla durdurma tuşuna bastım. Ne kadar sakarım ya. Of Allah aşkına. Neyse, yaptığımız hastaneye devam ediyoruz. Ben bunu videoma şeyiyle birleştiririm. O iki videoyu. Yaparım bir şeyler. Ya da babama yaptırırım. Babam biliyor. O yaparım ya. Sıkıntı yok. Şimdi devam ediyoruz. Şimdi tavanı yapıyorduk. Tavanda kalmıştık en son. Ben burayı bir halledip geleyim. Allah kahretmesin. Muayene odasının tavanını unuttum. Neyse, yaparız bir şeyler ya. Tavan bitmiş bulunmakta. LED lambalarımız var böyle. Şimdi buranın tavanını yapıyorum. Gerizekalı mıyım? Salak mıyım? Niye? Nasıl unuturum buranın tavanını? Neyse, önce led lambalar, sonra da içini doldurmaya geçelim tavanın için. Evet. Burası da hazır. Hastanemizin ilk katı tamamlanmış bulunmakta derken kapının olmadığını fark ettim. Sanırım ortasını tekli bir şekilde... Bir saniye. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tamam, orta. Oo, 1, 2, 3 saymamış. Ben buna çok alıştım ya. Niye bunu diyorum ikide bir anlamıyorum. Şimdi öncelikle mesela hastaneye gelirken randevu yaptırırsınız ya. Bilgisayardan bakarlar böyle böyle, buyurun şurası falan derler, hastane odaları falan filan işte. Evet, o görevliyi yapacağız şimdi. Onun için gereken malzemeler ise niye attım onu bilmiyorum. Kuvars bloğu, isterseniz pürüzsüz kuvars bloğu da olabilir. Cam. Ondan sonra, pardon bu arada hastayım. Geçmek üzere demiştim. Şeydi. Neydi? Siyah yün ve bu ve bu. Tamam. Şimdi öncelikle burası böyle dersek, burası şöyle dersek. Tamam. Köylü koyacağım içine. Görevli gibi gözüksün diye. O iki bloktan çıkamaz. Şuraya bir tuzak kapısı koyacağım. Onlar tuzak kapısını geçemiyor diye biliyorum.
Tamam. Şunu şöyle koysam. Tamam. Açıp kapıyor. Muhteşem. Şöyle yapsak diyorum. Tamam. Muhteşem. Şöyle iki bloktan geçebiliyoruz zaten. Şöyle de yapalım. Şurayı niye yaptın diye soracak olursanız. Kendimi kapatıyorum. Buraya. Açılmıyor. Oradan açarız. Boş ver. Bu bilgisayar olacak. Bu mouse'u ve bu da klavyesi. Oturacağı bir alan olacak tabii ki. Hangisi olsun, bu olsun. Böyle. Görevli. Nasıl yapacağız bunu? Ben her zaman girdiğim yerden çıkarım ve çıktığım yerden girerim. Benim böyle bir huyum var işte. Ne yapayım, engel olamıyorum. Mesela şimdi ben buradan girdim ya. Burada bir çıkış var. Oradan çıkmak olmuyor. Ben girdiğim yerden çıkabiliyorum anca. Ne bileyim yani, öyle bir huyum var. İnsanın huyları farklı. Evet böyle. Ve bekleme yerleri yapacağım. Şunu alırsak. Şunu alırsak. Bir de en güzel bu olur. İnsanlar burada oturacak, sıralarını bekleyecekler. Şöyle kol koyma yerlerini de ayarlıyoruz. İki blok genişlikte koyuyoruz hepsini ki tabelaları böyle koyabilelim bakın. Bu koyduğum tabela bu bir blok, buradaki bir bloğu <coughs> kapladığı için ben bunu buraya koyarsam buraya başka bir tabela koyamam. O yüzden iki blok. Zaten anlamışsınızdır. Hiç açıklamama gerek yoktu ama gerek duydum. Ay pardon. Hemen hızlı iki kere basıyorum ve çıkıyorum. Aynen, bekleme oturaklarımız da hazır. Burada da bir tane bekleme oturağı olsun. Çünkü üst kata çıkış için merdiven yapacağım. Merdiven biraz uzun olabilir. Merdiven için şu kadar genişlik yeter kafamızın geçebilmesi için.
Yanlış yaptım. Ben şu merdiven işini de bir halledip geleyim isterseniz. Buradaki bir tane bile fazla geldi, görüyor musunuz? Aynen. Böyle yukarıdaki muayene odasını ve yukarıdaki katı da yapacağım. Onu da bir sonraki bölüme bırakalım. Pardon, pardon. Çok özür diliyorum. Pardon. Kırmışım. Her yeri kırmışım. Şöyle atıyoruz, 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 atıyoruz. Alıyoruz. Alıyoruz. Atıyoruz. Yere attım mı? Gitmedi yere. <coughs> Kapatayım. Orayı kapatıyorum arkadaşlar. Orayı bir dahaki bölümde beraber yapacağız. Aynen kapandı. İçeri yağmur giremez. Hatta ben saat, gündüz, hava durumu açık yapalım hemen şuradan. Kendinize çok iyi bakın. Benim gibi hasta olmayın. Hastalığım geçiyor söylediğim gibi. Ve söylediğim gibi bir anda kaydı durdurdum hastaneyi yaparken sakarlığımdan dolayı. Bu yüzden ben Vidmo uygulamasında babama ya da kendim yaparım bir şeyler. Birleştiririm bu iki videoyu. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Among Us. Ay çok kötü oldu böyle. Heh, böyle daha iyi. Among Us.